Hanımlar beyler, tekrar herkese merhaba. Ben Serkan Uludağ ve 20 Şubat 2014 günlerden ise Perşembe arkadaşlar, 16.50 gösteriyor şu an saatlerimiz. Ve arkadaşlar canlı yayını bugün birazcık erken yaptığımız için birçok arkadaşımız canlı yayını kaçırmış gibi duruyor şu an itibariyle baktığımız zaman. Artık onlar da özet kısımlarla yetinsinler. Belki de canlı yayının sonlarına doğru yetişecekler ama ne yazık ki üzgünüz onlar için. Şimdi arkadaşlar çok da fazla bir şey kaçırmayacaklardır. Çünkü canlı yayının sonlarına doğru yetişirlerse bile soru cevap bölümünde kendilerinin sorularını da cevaplarız. Zaten temel paritelerin özetlerini birazdan forexpark.net üzerinden sizlerle paylaşıyor olacağız YouTube kanalı vasıtasıyla. Arkadaşlar Euro dolar paritesi için gece saatlerinde yapmış olduğumuz analizde sizlere ne demiştik? Demiştik ki arkadaşlar aşağı doğru bir ivme var. Bu hareketin nereye kadar devam edebileceğini düşünmüştük. Hatırlıyor musunuz? Hatırlamıyorsanız tekrar söyleyelim. 36.83 kırılma seviyesi olarak kabul edebileceğiz. Analizlerini sürekli olarak takip eden arkadaşlarımız lütfen şaşırmasınlar dedik. 37.10 seviyesindeki kısa vadeli kırılma seviyemizi aşağı indirmedik. Sadece orta vadede 36.50 seviyesindeki kırılma seviyemizi yukarı çektik demiştik ve bugün de H4 grafikleri takip edeceğiz ve 36.83 üzerinde kalındığı sürece 37.62'ye kadar bir hareket beklediğimizden bahsetmiştik arkadaşlar. 36.83 olarak belirttiğimiz kırılma seviyesine bakıyoruz arkadaşlar. 36.83 bakın neresi? İşte burası 36.84 civarlarından bir geri dönüş var. Güzel bir hamle oldu. 37 pip civarlarında çok fazla hızlı bir tepkimi yukarı doğru. Hayır değil ama kısa vadeli aşağı trend daha başlamadı. Ama kısa vadeli yukarı trend sonlandı diyebiliriz arkadaşlar. Ama orta vadede özellikle bakın H4 grafiklere bakarsak şuradaki bölgeyi çok net olarak görüyorsunuz. Çok güzel bir yerden ilk tepkiyi verdik ve yukarı hareket için mutlaka 36.83'ün üzerinde kalınması gerekiyor demiştik arkadaşlar. Nokta atışı bir kırılma seviyesi oldu. Bakalım bu seviyenin üzerinde kaldığımız sürece yukarı hareket devam edecek mi? Bunu beraber göreceğiz. Yaklaşık bir 10 dakika sonra, hatta 7-8 dakika sonra haberler gelecek yine Amerika tarafından. Bu veriler biraz da belki ışık tutabilir bize ama şu an itibariyle orta vadeli trendin yukarı olduğunu söyleyebiliriz. Kısa vadede ise aşağı hareket fırsatları var ama en fazla 36.83'e kadar hedef olarak kullanabileceğiniz bölge bence burası olacaktır.
Buranın üzerine doğru tepkilerle, buranın üzerinde kalındığı sürece yukarı tepkilerle karşılaşma potansiyelimiz kuvvetli. Artık 37.42, 37.61, 37.72 bu civarları hedef olarak tekrar kullanma potansiyelimiz kuvvetli arkadaşlar. Özellikle 37.42 yukarı doğru geçer isek eğer ki 37.42'ye kadar 24.42 arası arkadaşlar yaklaşık 18 piplik bir bölge scalperlar için bence güzel sayılabilecek bir bölge. Bu bölge hızlı bir şekilde geçilebilir. Tamamdır. Yani önümüzdeki şu anki yukarı hareketin devamı için en önemli direncimiz 37.24 civarlarında. Buraya geçtik mi yol tekrar yukarı doğru devam edecektir. Aşağıda ise 36.83 var. O yüzden en azından kapanışa kadar sevgili dostlar şu bölgeyi takip edelim. Ne yapacağız? Şöyle bir, evet şöyle yapacağız. Ve evet arkadaşlar şu bölgeye dikkat edeceğiz. Bu bölgeye kuvvetli bir destek olarak karşımızda şu bölge. Bu bölge kırılmadığı takdirde yukarı ya da aşağı yönde hareketlerle karşılaşma potansiyelimiz var. Eğer bu bölgenin üzerinde kalırsak yukarı, altında kalırsak aşağı yönde hareketler yine mümkündür. Ama arkadaşlar şunu söyleyeyim. Eğer kısa vade çalışıyorsanız 37-24'ün üzerine doğru hareketlerde hedefleriniz lütfen basamak basamak olsun. Şablonları yükleyin ve şablonlarda belirttiğimiz 37.42'yi ve 37.61'i lütfen kullanın. 37.72'yi kullanın çünkü 72'nin üzerinde kalamıyoruz. Hani trend evet yukarı ama orta vadede bu orta vade yukarı trendin son hedefi 37.72'dir. Buranın üzerine geçmediği takdirde yeniden özellikle şuradaki mavi bölgeden geri çekilmelerle yeniden karşılaşma potansiyelimiz var. Yani şu bölgeye deyip şuradaki hareket şuraya kadar gelip burayı da geçtikten sonra şu bölgelere takılıp yeniden boynunu buradan aşağı doğru bükme potansiyelimiz de var. O yüzden buna dikkat etmenizi öneriyorum ama 36.83 aşağı yönde geçilirse bu hareket biraz daha hızlı bir şekilde bizi öncelikle şöyle bir 36.45'lere kadar taşıyabilir. Sonrasında 36 ve 35.85'lere doğru hareket. Bugün için açıkçası çok da fazla beklemiyorum ama eğer Amerikan verileri çok çok olumlu gelmediği takdirde, özellikle gelen verilere baktığımız zaman saat 17'de şöyle ekonomik takvim bölümümüzü açalım. Tüketici güveni arkadaşlar şu dönemde gayet dikkat çekici bir veridir. Tüketici güvenine çok dikkatli şekilde bakın bence. Tüketici güveninde çok ciddi bir olumlu sonuç gelmediği takdirde de hani çok çok da aşağılara 36'ların altına doğru bir hareketle karşılaşmamız birazcık zor gözüküyor zaten bugün. 36.83'ün kırılması için bile mutlaka tüketici güvenin cidden olumlu gelmesi gerekiyor. Bu aralar arkadaşlar tüketici güveni verisi önemli bir veri. Çünkü Amerika'dan gelen olumsuz veriler ve özellikle bu karkış muhabbeti sebebiyle, olumsuz hava şartları sebebiyle oluşan bu dünkü FED tutanaklarına baktığımız zaman Hani geçici, mevsimsel ya da çok da önemli olmayan, kalıcılığı olmayan diye düşünüldüğünü gördüğümüz bu olumsuz veriler arkadaşlar sınırlı kalacaktır ama bu olumsuz verilerin tüketiciler üzerinde, yani halk üzerinde nasıl bir etki yarattığını da bize tüketici güveni gösteriyor. Evet, FED tarafı için bunu gördük. Bu veriler gelip geçici verilerdir şeklinde bir analiz var ama acaba bunu Amerika tarafı ne yapacak ona bakmamız gerekiyor. Ve arkadaşlar Avrupa tarafı için keza yine aynı şekilde arkadaşlar, Avrupa tarafında da veriler çok çok da parlak gözükmüyor. Sizler de bunu biliyorsunuz zaten. Draghi'nin söyledikleri dışında, çünkü o biraz daha olumsuz olan şeyleri olumlu hale getirme konusunda çok ısrarlı davranıyor. Ama onun dışında Avrupa tarafı da aslında çok parlak değil. O yüzden de bu orta vadeli yukarı trend için çok çok da yukarı hedefler kullanmamakta fayda var diye düşünüyorum. Bunu da söyleyeyim. Ha, bu arada şunu da belirteyim, burada bir yanlışlık var. Burada lütfen kafa karışıklığı olmasın. Avrupa Birliği yazılmış ama bu Amerika olacak. Bunu da buradan düzeltmesini yapayım. Herhalde siteye girerken küçük bir hatayla karşılaştık. O tüketici güveni Amerika'dan gelecek arkadaşlar. Burada bir yanlışlık olmasın lütfen. Şimdi şunu söyleyelim. Sevgili dostlar, bir saniye rica ediyorum. Evet, sterlin dolara baktığımız zaman geri çekilme potansiyeli için arkadaşlar 66.22'nin kırılması gerekiyor demiştik. Geri çekilme bir miktar daha devam etti ama dünkü diplerden geri dönüşler var. 66.33'ten. Bu 22'lere dikkat edeceğiz demiştik. 22'ler kırılmadığı takdirde yukarı potansiyel var. Zaten gene dünkü diplerden yaptığı hareket 65 pip civarlarında oluştu. Şu anda yeni bir geri çekilme var. Şu 5'teki veriler sonrası tekrar sterlin dolar analizini yaparız ama herhalde 66.22 geçilmediği takdirde tekrar 67.20, 67.42 ve 67.80'lere doğru bir hareket. Eğer ki verilerle beraber bu desteği de kırılırsa 65.85'ler karşımıza çıkacak. Altın için ne diyebiliriz? Altın biraz daha tedirgin durumda şu anda. Trade etmek için çok uygun noktalarda mı derseniz hayır, bence değil. Şöyle bakın, altına baktığımız zaman 1313 civarlarının altına doğru hareketler bizi 1308.98 ve 1305.69'lara doğru taşıyabilir demiştik arkadaşlar. Öncelikle şuraya kadar geldik. Zaten gene gece saatlerinde buranın altında kalıcı bir hareket yok. Bakın saatlik kapanışlara bakıyoruz. Kapanışlar hep buranın üzerinde fark ettiğiniz gibi. Şurada biraz umutlanmıştık gece saatlerinde ama bu da tekrar yukarı doğru bir kapanış, daha doğrusu bunun üzerinde bir kapanış yaptı. Sonrasında kapanışlarda hep yukarı yönlü olmaya devam ediyor zaten. Ve Şu anda da açıkçası 1305 civarlarının üzerinde kaldığı için yukarı trend devam ediyor. Ama ben şahsen yukarı hareketin biraz daha ısrarlı şekilde devam etmesi için 1309-1322.90 aralığının geçilmesini beklemem gerekiyor. Burayı geçersek yukarı hareket tekrar 1328, 33 ve sonrasında 1300 belki 40'lara doğru hareketin devamı gelebilir. 1328-23'lerde kırılırsa 1340'lar civarlarında bir direncimiz var. Hatta hemen yerleştirelim şöyle. 1340 civarlarına eğer 1323'ler 28 pardon 1328 23'lerde geçilirse 1340-28'e kadar hareketin devam etme potansiyeli olacaktır. Ve arkadaşlar son olarak özet kısımlar için dolar TL'ye bakacağız. Dolar TL'de ise 2.2167 idi galiba gece saatlerinde belirtmiş olduğumuz analiz sevgili dostlar dolar TL için. Evet, 2.2167 kırılma seviyemize ulaştığını görüyoruz. Bu güzel haber çünkü analize kırılma seviyemiz oldukça yakın bir yerde yapıyoruz demiştik dün gece saatlerinde. Bu seviyenin altında kaldığı sürece yani 21.67 kırılamazsa 20.15'ler ve 18.63'lere kadar bir hareket bekliyorduk. 20.15'lere geldik arkadaşlar. Günün ilk hedefiydi. Açılış fiyatları yaklaşık bakın bu civarlardaydı. Ve aşağı doğru 127 piplik ilk hedefimize ulaştık. Buranın altında bir kapanış az önce gerçekleşti aslında. O yüzden bu aşağı hareketin şöyle tekrar hani kısa vade düşünenler için öncelikle 19.25'lere sonra 18.63'lere kadar yani 2.1863'e kadar gelme potansiyelinin olduğunu tekrar belirtelim. Yön hala 2.21.67'nin altında olduğu sürece aşağı almaya devam edecektir. Bunu söyleyebiliriz. Özellikle bakın 4 saatlik grafiklerde bu çok daha net belliydi. Analiz nasıl yaptık derseniz işte bakın görüyorsunuz hareketli ortalamalarımızda da çok ciddi kesişimler vardı burada ve kuvvetli bir direnç olarak karşımıza çıkıyordu. Buranın üzerinde de hala kalamadığımız için geri çekilme beklentimiz devam ediyor. 2.1863 benim bu şu an için gün içi hedefimdir. 2.19.25'ler kısa vadeli hedefimdir. 2.17.70 ise arkadaşlar eğer de bugün için çok da fazla affedilmemesi gereken bir seviyedir. Eğer buradan 2.18.63'te kırılırsa 2.17.70'e kadar da hareketin devam etme potansiyeli kuvvetli. Peki durum şu anda bundan ibaret sevgili dostlar. Özetler şimdilik bu kadar. Haber geldi. Haberi şimdi yorumlayacağız. Farklı paritelerde sorularınız varsa onları cevaplayacağız. Ve az önce Altan Bey demiş ki veri kötü geldi demiş. Zaten etkisine bakalım ne durumda.
Evet, şöyle bir haberle beraber ilk hamle 37.24 civarlarına kadar bakın geldi. Tam mavi aralığın tepesine ulaştık ve buradan hafif bir geri dönüş var. Bunun üzerine doğru kalma potansiyeli olursa arkadaşlar dediğimiz gibi 2.27.42'ler tekrar karşımızda. Neyse, onları şimdi değerlendirmeye başlarız sevgili arkadaşlar. Özet kısımları durduralım ve biz burada bizimle beraber olan arkadaşlarla devam edelim.